Herkese merhaba. Ötüken Roket Takımı atış hazırlık videosunu göstereceğim. Ee, fırlatma günü. İlk öncelikle e, paraşütün, paraşütlerimizi rokete yerleştireceğiz. Paraşüt sığdırma videosu çekmiştik. Ee, tekrardan ana paraşütümüzü haznesine atış günü bu şekilde yerleştireceğiz. Kurtarma sistemindeki e, mapaya halatlarını bağlayacağız. Bu şekilde. Ana paraşütümüzü roketin içine soktuk. En son payload'umuzu dışarıya fırlatacak olan yayı bu şekilde roketimizin burun gövdesine atıyoruz. Aşağıdaki bulkhead'e dayanmış bulunmaktadır. Ve görev yükümüz olan bu parçayı bu şekilde sabitliyoruz. Daha sonra bizim birinci drag paraşütümüzü bu şekilde tam ayrılacağı noktaya yerleştiriyoruz. Gayet rahat sığmaktadır. En son çentikli pim, pimlerimizi roketin e, içine yerleştirerek mekanizmamızı kilitliyoruz.